Elektrikli araçları gün geçtikçe daha çok yollarda görür hale geldik. Bu nedenle sizler için Türkiye'de iki bin yirmi beş Mayıs ayında en çok satılan beş elektrikli otomobilini hazırladık. beşinci sırada Opel markasının Frontera modeli var. Bu göz alıcı S U V modeli Mayıs ayında hızlı bir çıkış yaparak sekiz yüz otuz beş adet satıldı. Ay genelinde ise yüzde dört virgül doksan yedilik pay ederek ilk beş arasında girmeyi başardı. Mayıs elektrikli araç satışlarında dördüncü model ise B Y D Seal U modeli oldu. Mayıs genelinde toplam sekiz yüz kırk beş adet satışla listede bir sıra yükseliş gösteren Seal U modeli bir önceki aya göre satışlarını arttırdı. Böylece ay genelinde yüzde beş virgül sıfır üçlük pay sahibi oldu. Görüntüsüyle dikkat çeken ve mini tasarım kodları taşıyan elektrikli Mini Countryman bu ay listenin üçüncü sırasında yer aldı. Mayıs ayında toplam bin dört yüz on altı adet satılan Countryman ay genelinde satışlarda da yüzde sekiz virgül kırk üçlük pay sahibi oldu. Elektrikli S U V modeller arasında öne çıkan Tesla Model Y, Mayıs ayının en çok satan ikinci modeli oldu. Mayıs genelinde toplam bin beş yüz kırk beş adet satıldı. Tesla markasının ikonik tasarımı genel satışlarda ise yüzde dokuz virgül yirmilik payın sahibi oldu. Ve geldik listemizin bir numarasına. Yerli otomobilimiz TOGG T on X Mayıs ayının en çok satılan elektrikli araçlar listesinde zirvede yer alıyor. Listenin ilk sırasındaki sevilen model geçtiğimiz ay toplam üç bin altı yüz yetmiş sekiz adet satıldı. Ay genelinde ise toplam satışlarda yüzde yirmi bir virgül seksen dokuzluk pay elde etti. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.